Merhaba arkadaşlar, Roblox'larla yepyeni bir videodayız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, oyun oynayacağım. Aynı zamanda bir olayımız var, bir tak bir şey yapacağız yani ona göre. Şimdi gördüğünüz gibi ee, yine baba Robux kedi. Şöyle bu ay iki bin beş yüz dört Robux yemiş. Ha, şu kadar. beş yüz iki Robux yedim. Şimdi osurukluk yapmayın. yüz Robux falan hediye edeceğim birine. O da gitsin. Benim avatarım çünkü yüz Robux. Herhalde değil mi? yüz Robux aldım. Nerede o? Aa. Neyse işte zıpıklar. Ben işte şey sıçtırılmış şeyin yüz Robux aldım. Siz de yüz Robux'a vereceğim size. Gidip böyle hayvan gibi güzel bir tane avatar yaparsınız. Ha çok güzel değil abi. İşte beş yüz iki Robux'a ben zıbbık yaparım hesabı da. Ya, umurumda değil, ben oyuna yatırıyorum. Ee, şöyle olsun. Birinciye Birinciye yüz elli Robux. İkinciye aa, of, olmaz öyle, sıçarım ben. Zaten ben Robux kalmaz. Zaten ikinciye de elli. Üçüncüye yirmi beş olsun. Beyler bu. Şimdi diyeceksiniz nasıl yapacağız abi? Bize söyle abi. Abi bak şu. Bana yazacaksın diye bu yorum ya. Merhaba. İşte Robux adın. İşte sallıyorum, benim ismim Immortal yazayım ben. Bak yazdım alt alta otuz üç sıfır bir. Yazdım. Like attım. Aboneyim. Diyorsun ki kontrol edebiliyorum abone olup olmadığını. Çünkü YouTube'da artık böyle bir şey eklendi, artık kanalı açsana bakabilirsin. Bu. Şunu diyorsun abi. Geliyorum ben. Bir, bir iki gün sonra. Çarkı açıyorum. Pa- pazar akşamı yapacağım. Çarkı açacağım. Çevirme diyeceğim. Tık diyeceğim. Diyelim ki geldi. İsmim Mehmet Ali Pro. Hatta Mehabbet Pro olsun. Tık ekledim. Sonra Imbo üç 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 iki. Tık ekledim, sonra salladım, ekledim, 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 ekledim. Sonra ekledikten sonra tık çeviriyorum. Geliyor, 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 geliyor.
Kazanan D G F. Bu birinci kişi. Geliyorum D-, D G F'yi siliyorum. Çünkü o birinci oldu. Çeviriyorum. Yine çıkıyor. Çeviriyorum. Yine çıkıyor. Şimdi çıkıyor. V G'de mesela bu kadar bunu gibi gibi bunu gibi şeyler yapacağım. Hızlı konuşuyorum çünkü zamanım kısıtlı. Anladınız mı? Sonra mallık etmeyin. Abi ne yapacağız abi biz bilmiyoruz değil. Kuzenler atıyorum. Diyorum ki yoruma merhaba. Roblox adım bu. Ee, Roblox'a giremiyorum yazanlar da arkadaşlar. Em, em. Yani bunu yapabilirsiniz. Kolay bir şey. Hani zor bir şey de değil. Ha bu arada Forza Horizon dört indirdim. <laughs> Videosu gelecek onun. Ya benim bilgisayarda bir sorun var. Hiç kasmıyor normalde ama. Abi arkadaşlar şöyle bir şey var. Normalde benim bilgisayarım oyundaki kasmıyor. Sadece O B S videoda size öyle gözüküyor. Burada düzeltmek istedim. Hoşçakalın. Ağzına sıçayım ya. Bir saat uğraşacağım şimdi. Neyse. Ee, neye girelim? Neye girelim? Neye girelim? Zıplayalım. Zıplayalım. Neye girelim? Neye girelim? Ee, neye girsek? Ee, neye girsek? Dream Gameplay girelim. Takılırız. Tai ay ve tur ve dostal kotallo tur tolel çikolel çikolel çikolel. Yani normalde ben çok Robux yap çekiliş yaparım da abi şöyle bir şey var. Yani bu canım istedi diye yapıyorum, yoksa hiç yapmam. Ha millet biraz Robux'a da çıkıyor. Kimse alamıyor. Nereden alacağını da bilmiyor. Hayır. Yöntemini göstersem al almıyorlar yine alamazlar. Ha, Robux atmasa şöyle yapacağım beyler. Game Pass oluşturacaksınız. Anladım, bir de o var ya. Prehistorekler atarım ya. Üf, çok sorun olmaz. Ne? Aa! Yeni şey gelmiş. Neyse. Oha oğlum bunlar da. Biz pagale hayra. O hayra. O hayra. <laughs> Dur. Ha Dream Game şu araçlar şu var. Diye çıkar. Şu motoru şu motoru beğenenler bir like atsın arkadaşlar. Yani görüntüleri attığı bura bura. Bok gibi gözüküyor. Fullmüş. Gördüğünüz gibi şuna bakın ya. Şu araca bir bak bak tadına bir bak. Sesi kısayım şu an siz ölüyorsunuz yüksek ihtimalle de. Ee, Ne yapalım? Şu görevi mi tamamlayalım? He. Bak bazıları şeyle mesela Drive yüz elli bin diyor. yüz elli bin kaç ediyor? Ah siktir lan. Verme o kadar. yüz elli bin sürmemiş diyor. Her neyse şöyle kapatayım. Ha. Oh rahatlayın. Şöyle. Baba çok yorgun ama. Ha bu arada şunu söyleyeceğim. Daha yapım aşamasında da alırım istesem yani. Alırım zaten. Çıkmıyor lan. Bazı gerizekalı Discord yaz girersin diyor da. Böyle oluyor bende ya. Hah bak. Beyler rezzaklar daha bu kadar da. <coughs> Ayarlayacağım daha da. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Buraya abi ben Discord'a giremiyorum. Türkiye'de yasak diyenler için ben Amerika'dayım. Kesinlikle. O yüzden diyorum. Bakmayın siz. Bakmayın siz. Bak. Dostlarım. Yönetiyorum bak. Va. Bu. Tık. Tık bak görüyor musun? Çıktı. Tıkla. Hop. Abo. Tık tık. Google Play'e tıkla. Tık tık. Telefonlar için bu ha. Rezzaklar bu telefon için. Bilgisayarda diyorlar. Abi ben ne yapacağım? Diyorlar. Beyler siz burayı indireceksiniz. Bak bu bu bak. Windows on, on bir, on iki, Windows üç yüz altmış beş kırk bir bunu indireceksiniz. Bak ikisi de linkini bırakacağım. Neyse biz bir tane şey geçme kaç para? Oha! Çok kazıklar. Oğlum Driving Empire kazın. Yani özel hali. Bir araç yani bir Zedvo işte. Zedvo. Lamborghini herhalde. Ananı satayım. Ay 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 ay. Şimdi neyse. Ne diyecektik biz? Yani çekiliş falan yapacağım. Discord'a katılırsanız da bu arada şansınız artıyor. Nasıl artıyor? Çünkü iki kere ekleyeceğim Discord'a katılanları. Yani mesela diyelim siz yazdınız yoruma isminizi. Su, tamam mı? Ayrıca Discord ismini yazanlara, yani Discord ismini yazdın. Ben size arkadaş ekledim. Hatta yok amına koyayım. Ben niye size ekledim? Siz beni ekleyin. Bak. İsteyen şimdi buradan baksın.
İsteyene de e, yoruma da, açıklamaya da yazacağım. Bana arkadaşlık atarak kabul edeceğim abi. Ekleyeceğim abi. İki, o çarkı iki kere ekleyeceğim oraya. Yani iki, daha çok şanslı olacak. Ya bence ben olsam yapardım. Böylece ekibe de katılma olasılığı yüksek çıkıyor. Ve videolara çıkıyor yapıyoruz. Hatta da video yapıyor arasında da onun videosu da ağzına sıçtım ben. Sormayın. Şu an o zımbık yani biraz <laughs> sinirlendi. Neyse işte. Ee, dediğim gibi gelirseniz iki kere daha fazla yaparım. Kaç dakika kalmış? on dakika yeterli bir zaman. O kadar yani beyler. Çok daha abartmaya gerek yok. Yani bence yüz Robux iyi bir şey. Niye iyi? Dayı anne baba izin vermiyor mu bir şey almaya? Gel abi. Hadi küçük bir kanalım. Hani maksimum dört kişi katılacak. Belki de o kadar katılmaz. Daha fazla katılır da. Maksimum dört kişi katılacak. Gel abi. En kötü ihtimalle yirmi beş Robux alırsın. En kötü. Hocam şunu unutmayın. Ee, şimdi bak. Bu oyunda kötü bir şey var. Şimdi bak size göstereceğim ben. Siz de bunu bilin. Tamam mı? Bak. Şimdi bak. Analiz'e geleyim bir saniye. Bak. doksan günde ben ne kadar para kazandım bir saniye, what the fuck. Bu muydu ya para kazandığımız yer? Hıh. Şimdi hayvan gibi para kazandığım için artık bunların yüzde ellisi falan bana gerek. Salla. Bak. Nerede o? Real, ha şu. Tıkla buna. Sales. Şimdi size yüz Robux atacağım diyorum ya arkadaşlar bak. yüz Robux'a tıklayınca. He. Ben de oluyor. Ben şimdi bayağı bir satış yaptım. Ben dört, bu oyunda bana yedi K falan geldi de. Abi. Şimdi ne oluyor biliyor musun? Ben buraya yüz yazıyorum, size yetmiş düşüyor. Oh. Amına koyayım. Neyse dur. Aklıma bir şey geldi de. Yani anlamak istediğim bunu oynayanlar anlar abi, anladı zaten. Oyun bok gibi oyun da millet para harcıyor. Nasıl gösterebilirim? Oh. I do have those. Başlatalım bunları. Ananı ya. Neyse bunları hallederim ben, siktir edin de. Abicim ben bunun linkini koyacağım.